Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, beşinci sınıflar sosyal bilgiler dersimize bu yılda başlıyoruz. on ikinci sayfa gruplar ve rollerimiz. Evet, kitabımızın birinci konusu, birinci çözümü ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca WhatsApp gruplarınızda paylaşın, arkadaşlarınızla hızlıca ödevlerini yapsın, beraberce oyun oynayasınız. Burada önce bir hazırlık yapalım. Şurada Taylan düşünüyor. Taylan'ın kafasında dört tane baloncuk var. Bakın sabah yedide ailesiyle kahvaltı yapıyor, iletişim halinde. yedi kırk beşte servise biniyor, arkadaşları var. Ondan sonra sekiz otuzda okula yetişiyor, arkadaşları var. Ve okuldan sonra on altı, bu okuldan sonra sokakta sanırım ya da parkta grup arkadaşları var. Şimdi sorularımızı bu baloncuklara göre değerlendirelim. Ne diyor sorular? Görseller kimlerle iletişim içindedir? Taylan'ın dahil olduğu gruplar, Taylan'ın ortak amaçları, bireyler ve ortak amaçları. Sizin de gün içinde Taylan'dan farklı dahil olduğunuz gruplar hangileridir diyor. Şimdi cevaplara geçelim arkadaşlar. Bir, görselde kimlerle iletişim halindeydi? Sabah ailesiyle kahvaltı yapıyordu, servise gidiyordu, okula gidiyordu arkadaşlarıyla ve saat dörtte top oynuyordu değil mi? O halde Taylan ailesi, okulda okul arkadaşları ve öğretmenleri, sokak arkadaşları ile iletişim halindedir. İkinci soru, görselde Taylan'ın dahil olduğu gruplar. Evet, Taylan aile grubu var değil mi? Arkadaş grubu, sınıf arkadaşları grubuna dahildir. Evet, arkadaş grubu dediğimiz sokak arkadaşları arkadaşlar. Okuldan sonraki sokak arkadaşları ve sınıf arkadaşları grubuna dahildir. Ayrıca aile grubu vardır. Üçüncü soru. Ha, siz ben hızlı gidiyor olabilirim. Siz durdurarak yazın arkadaşlar. Videoyu yavaşlatın ya da durdurabilirsiniz. Bir sonraki sorumuz. Gruptaki bireyler ve Taylan'ın ortak amaçları nedir? Evet, aile ile birlik, dayanışma gibi ortak bir amaçları vardır. Arkadaş grubunda ise oyun ve eğlence, sınıf topluluğunda ya da sınıf grubunda ise öğrenme ve birlikte ders çalışma gibi amaçları ortaktır. Taylan'ın evet ortak amaçları bu olabilir. Başka ne olabilir ki? Bir sonraki sorumuz, sizin gün içinde Taylan'dan farklı olarak dahil olduğunuz gruplar hangileridir? Dahil farklı, herkesin farklı farklı gruplara girebilir. Mesela gezi grubu, spor grubu, müzik grubu. Sizler de farklı farklı tırmanma grubu olabilir arkadaşlar. Daha farklı gruplarınız da vardır belki bizim aklımıza gelmeyen. Dahil olduğunuz grupları yazabilirsiniz. Bir sonraki sorumuz, Yukarıda şöyle ineyim. Yukarıda yöneltilen sorulara vereceğiniz cevaplar günlük hayatta yaşadığınız durumlarla ne gibi benzerlikler göstermektedir? Günlük yaşantınızı dikkate alarak grup ve rol kavramlarını tanımlayınız. Evet, grup ve rol kavramlarını da tanımlamanız isteniyor. Cevap olarak şu şekilde, günlük yaşamımızda tam olarak uyum göstermektedir. Biz de sabah kahvaltı yapıyoruz, ailemizle birlikte servise biniyoruz ya da yürüyerek okula gidiyoruz. Okul arkadaşlarımız var, okuldan ders çalışma var. Daha sonra da arkadaşlarımızla sokakta ya da parkta, bahçede oyun grupları var. Birebir örtüşmektedir, değil mi? Tam olarak uyum göstermektedir. Biz de aynı gruplara katılıyor ve aynı şeyleri yapıyoruz. Grubun tanımı şudur. Aynı amaç için bir araya gelen insanlar topluluğuna grup denir arkadaşlar. Rol ise bu topluluk içinde bireyin görevleridir. Mesela siz grubun içinde, sınıf grubunun içinde başkan olabilirsiniz, değil mi? Rolünüz başkan olabilir. Öğrencisiniz, rolünüz öğrenciliktir. Veya babanız, aile grubunda babanızın rolü babalıktır. Mesela babanızın işteki rolü mesela müdür olabilir. İşte bunlara rol denir arkadaşlar. Son soru, okulda hangi gruplara dahil oldunuz? Bu gruplarda ne gibi rolleriniz bulunmaktaydı? Açıklayınız. E, basit, okulda oyun gruplarında yer aldım. Sınıf grubunda öğrenci rolünde oldum, değil mi? Oyun gruplarında yer aldım, oyuncu oldum. Sınıfta öğrenci grubunda yer aldım, öğrenci oldum, derse katıldım. Oyun grubunda ise hem liderlik rolüm oldu hem de takım arkadaşı, evet takım arkadaşı rolü oynayabiliyorsunuz. Birçok rolünüz olabilir. Sizin de farklı rolleriniz olabilir. Mesela yedek oyuncu olabilirsiniz. Rolünüz yedek oyuncu olabilmek olabilir. Rolünüz kaleci olabilir. Rolünüz golcü olabilir, değil mi? Çeşitli rolleriniz olabilir. Siz de bunları aynen yazın. Hoşça kalın. Bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. on üçüncü sayfada buluşalım. Siz bunu yapın. on üçe gelin. Hadi bakalım. on üçüncü sayfamızın cevaplarını almaya başlayalım. Verilen yönergeye göre etkinliği yapınız diyor. Dört tane yönerge maddesi var sevgili gençler burada. Grupları soruyor sizlere. Yakın olduğu, dahil olduğunuz yakın çevredeki e, gruplar hangileridir ve bu gruplardaki rolleriniz, okuldaki gruplar ve sınıfımızdaki gruplar nelerdir ve buradaki rollerimizi soruyor. Dahil olduğumuz gruplar yakın çevremizde ne olabilir? Aile grubu ve mahalle arkadaşları grubu. Gruptaki rollerimiz, aile grubunda çocuk, mahalle arkadaşları grubunda ise tabii ki arkadaş rolümüz vardır. Okulumuzda okul takımı, bu futbol takımı, basketbol takımı, handbol takımı olabilir, jimnastik e, takımı olabilir. Okulumuzdaki bu gruplara katılabiliriz ve bir de okul kütüphanesi grubu olabilir. Okul kütüphanesi, diğer kol grupları da olabilir. Bunları yazabilirsiniz.
Takımdaki rolümüz oyuncu, okul kütüphanesindeki rolümüz kitap sorumlusu ya da kütüphane görevlisi olabiliriz. Sınıfımızda ise sınıf grubuna katılabiliriz. Sınıftaki grup çalışmaları olabilir. Ee, çalışma grupları pardon, çalışma mesela matematik grubu, sosyal grubu, fen grubu olabilir. Grup çalışmaları olabilir. Sınıfta öğrenciyiz. O grup çalışmalarında ise ne olabiliriz? Grup üyesi olabiliriz sevgili gençler. Bu şekilde yapın lütfen. Videoyu durdurup yapın. Ben bir alt tarafa doğru geçiyorum sevgili arkadaşlar. Burada rollerimizin benzer hakları ve farklı hakları, ayrıca rollerimizin benzer sorumlulukları ve rollerimizin farklı sorumlulukları var. Yine kitabı durdurarak bunları da yazabilirsiniz. Size bırakıyorum. Konuşup sizi yormaya gerek yok. Madde madde yazdım arkadaşlar. Sizler de bu bunları bu şekilde maddeler halinde videoyu durdurarak yazabilirsiniz. on dördüncü sayfada buluşalım. Evet gençler, geldik on dördüncü sayfaya. on dördüncü sayfada aile grubu var. Aile grubunun içindeki rollerimiz ve e, rollerin bize kazandırdığı hak ve sorumluluklar var. Peki aile kimlerden oluşuyor? İlk grup biliyorsunuz toplumu meydana getiren en küçük grup birimi ailedir. Anne, baba ve çocuklardan meydana gelir. Geniş ailede hala, teyze, dayı, nene, dedeler de vardır. Aile grubumuzda sahip olduğumuz roller. Rollerimiz nelerdir bizim? Çocuk rolündeyiz, kardeş rolündeyiz, abi rolündeyiz ya da abla rolünde olabiliriz. Kardeşlerimiz varsa abi abla oluruz. E, kardeşimiz yok, tek çocuksak işte çocuk rolündeyiz sadece. Peki rollerin getirdiği hak ve sorumluluklarımız nelerdir? Haklar şunlardır. Sevgi ve destek görme hakkımız vardır. Eğitim hakkımız vardır, sağlık hakkımız vardır ve ailemiz bizim ihtiyaçlarımızı karşılaması gerekiyor. İhtiyaçlarımızın korunması hakkı vardır. Peki sorumluluklar nedir? Bu rollerimiz, şuradaki rollerin bize verdiği sorumluluklar nedir? Aile bireylerimize yardım etmek, bir çocuk olarak, kardeş olarak veya ev işlerinde sorumluluk almak ya da büyüklerimize ya da küçüklerimize karşı da saygılı olmak ya da sevgi göstermek de olması gerekiyor. Onu da yazayım, yazmamışız. Saygılı olmak, sevgi göstermeyi de ekleyebiliriz sevgili gençler. Sevgi göstermek. Evet, sevgili göstermek de e, sorumluluklarımız arasındadır. on dördüncü sayfa bu şekilde. Siz şöyle durdurup yazın. Ben on beşi hazırlıyorum. Hemen gelin.
on beşinci sayfadayız arkadaşlar. on beşinci sayfada arkadaşlık grubu var. Daha sonra da akrabalık grubundaki rol ve sorumluluklarımız var. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlık grubunda arkadaşlık grubunda sahip olduğunuz rol ne olabilir? Arkadaşlık rolü olabilir. Başka ne rolümüz olabilir ki? Arkadaşlık grubu adı üstünde arkadaş rolümüz. Peki bu arkadaşlık rolünün bize kazandırmış olduğu hak ve sorumluluklarımız nelerdir? Evet, arkadaşlarımızla vakit geçirme hakkımız var. Sosyal aktivitelerde bulunma hakkımız var. Ya da oyun oynama hakkı diyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun oynama hakkını da yazmayı unutmayın. Peki sorumluluklarımız nedir arkadaşlık grubunda? Arkadaşlara karşı dürüst olmak, arkadaşlar ile yardımlaşmak, güvenli bir iletişim kurmak, bunlar da arkadaşlık grubundaki sorumluluklarımızdır sevgili gençler. Evet, siz durdurup yazın. Ben hayatımızdaki önemli gruplardan biri olan akrabalık grubuna doğru iniyorum. Akrabalık grubunda kimler vardır? Rollerimiz ne olabilir? Akrabalar grubunda kuzen olabiliriz. Dedemizin, ninemizin torunları olabiliriz. Dayımızın, halamızın yeğeni olabiliriz. Ya da bizden küçük e, e, teyze çocuklarımız, e, e, kardeşimizin çocukları varsa teyze olabiliriz. Hala olabiliriz değil mi? Ya da amca olabiliriz, dayı olabiliriz. Onları yazmayı unutmuşum. Amca, dayı da yaşınız küçük olabilir ama sizden daha küçükleri var ise amca, dayı olabiliyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, yaşınız küçük diye amca, dayı, hala, teyze olamazsınız diye bir şey söz konusu değildir. Amca, dayı, evet bunları da olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yaşınız küçük olabilir ama amca, dayı, teyze, hala olabilirsiniz. Unutmayınız. Şöyle, şöyle biraz kaydırayım, düzgün olsun, güzel. Evet. Torun, kuzen, yeğen, teyze, hala, amca, dayı olabilirsiniz. Peki bu akrabalık grubumuzdaki rollerimiz nelerdir? Rollerin kazandırmış olduğu hak ve sorumluluklarımız nelerdir? Haklarımız destek, yardım görme hakkı, özel günlerde bir araya gelme hakkı, yani oyun oynama hakkı da bir sürü hak burada sayabilirsiniz. Peki sorumluluklarımız aile bağlarını güçlü tutmak, özel günlerde onları ziyaret etmek sorumluluğumuzdur. Saygı göstermek zorunluluğumuzdur. Onlarla iletişim kurmak sorumluluğumuzdur. Bunları yazabilirsiniz sevgili gençler. Evet, arkadaşlık ve akrabalık grubundaki rollerimiz, hak ve sorumluluklarımızı da böylece bitirdik. on altıncı sayfayı hazırlıyorum. Siz durdurup yazın, peşimden gelin.